Basta kaldım. Karşı tarafta iki tane cancı var. Ana.
Allah Allah. İki tane mi? Raven var. Olabilir mi öyle?
Bilmiyorum ki.
Ha, ata bindim yine Kemal.
Erhan
Zıplarım ya. <laughs>
Erhan köşeden geliyor.
Ulan siz kimsiniz be?
Oğlum Erol K S attım ha.
Ulan siz hayırdır hemşerim? Da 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 ulan da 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 be da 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 be. Ulan hayırdır hemşerim? Da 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 ulan. <laughs> Kemal, Kemal ortadayım Kemal.
Arkalarından basacağım.
Kemal arkalarından, tamam helal. Helal. Güzel güzel. Vallahi ortaları ben duruyorum kanka burada.
Ben arkalarından bozdum mevzuyu.
Kill alıyorum burada ben. Aha.
Duydun ben. Biliyorum.
Of Allah ne kestim lan onu ben. At sesi gel.
Ha.
Böyle dıgıdık dıgıdık geliyor. <laughs> Kemal dıgıdık dıgıdık geliyor. Paladin şeyle. Atla.
Erol healer basıyor, ben sana söyleyeyim.
E beni aldılar burada.
Yok.
<laughs> Atlayayım mı aşağı? Var mı?
Öldüm, can yok ya.
Healer'ımız yok değil mi?
Healer'cı yok ki. Erol tepende adam.
Allah Allah.
Bana da artık can doldur.
Sağdan geldiler. Oo bak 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 stunlıyor ha. Vallahi stunlıyor. O healer da fena değil ha. Ufak tefek böyle atıyor böyle yani. Eyvah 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 kanka nerede dibimde kanka kanka dibimde.
Basıp basarsa o yandın.
Ah be ulan tam değiştirme yapıyordum ya. O esnada vurdu bana ya. Kemal.
Geri kas.
Heh, kestim seni bebeğim. Kusura bakma, intikamımı aldım yani.
Aha kaç
Gider misin buradan?
oradan.
Abi biraz heal alacağım. Yani en azından umarım. Of abi iyi kapıştık ama beletle ya. Abi ben gidiyorum, ben gidiyorum. Abo canım nasıl az ha.
Erol fena yaptım ya ben.
Dur dur. Bir girsinler içeriye de bir merhaba diyeceğim onlara. <laughs> Double kill. Ama ben de gideceğim şimdi. Aa, bak gittim, gördün mü?
Öldürdüm ama onu. Aldım.
Geliyorum Menemengo.
Oğlum bu Heal'cı çok kötü ya. Heal'cı fena Erol. Oğlum, oğlum heal'ları güzel çalışıyor lan.
Evet.
Harbiden heal'ları güzel çalışıyor Erol.
Kemal, bunların heal'ları çok iyi çalışıyor. Nasıl yapacağız biz bunu? Vallahi iyi çalışıyor yani. Oo, işte bu be. Ulan benim olduğum yerde mağlubiyet olur mu be? Ulan bırak Allah'ını.
Bak birazdan büyük konuşuyorsun.
He?
Patates ederler bizi.
Ay, galip geldik oğlum. Baksana yenmişiz. Hadi bir el daha atalım ya.
Ben bug'a mı takıldık kaldım? İkimiz aynı anda adamlar aynı elemanı aldık.
Evet, aynı evet, şu an ikiniz de barik aldınız lan.
Bak.
üç tank var.
Nasıl aldık bunu?
Bir healer iyi.
Bak var dedim ya.
Abi bir, bir tuhaflık var aynen.
Tamam.
Evet, Paladin'de vukuat var. Bu harita yeni mi lan? Yok, daha önce de var galiba.
Hayır.
Öldürücülük. Yeniden doldurma hızı.
Ben tank mıyım?
Kanka iki tane barik var lan. Aha lak var.
Bak benim çok büyük lag var he.
Aa Kemal felaket, sen ışınlana ışınlana gidiyorsun ha.
Sende var mı?
Vallahi bilmiyorum ki, ben normal görünüyor gibiyim en azından. Dur yanlış tuşa bastım ben. Da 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 yapıyor bak. İlkan. Eyvah Kemal. Kemal gidiyorum. Erol'un gidiyor Kemal.
Lag'dayım ha. Beni göremiyorlar ve vuramıyorlar Erol.
Eyvah. Eyvah.
Erol ben de büyük lag'a girmişim ben.
Eyvah eyvah. Arkadan arkadan geliyor. Arkadan arkadan geliyor. Oha bu ne lan? Adama bak. Aa dibime gelmiş ya.
E benim lag'dan oynayamıyorum. Normal. Hala lag var ya. Laglı laglı. <laughs>
Neredesin lan?
Erol laglar.
Heal almam lazım. Baba görmüyor beni ha.
Arkamızda.
Kemal biri biri sağda hemen burada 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 burada.
Whoa, killing spree!
Spotluyor ya bu. Bunun kuşu spotluyor. Bu kesi de fena değil. Ama işte biraz biraz şey yapmak lazım. Bak tek kaldım burada.
Thanks a bunch.
Heh, sen sen onu kur abi. Onu kur abi. Ama hile. Ha bunlar birdenbire bir çıkıyorlar. Tak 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 acımıyor yani.
You like me now?
Biliyorsun yani benim şeyimi. Abo baya baya gömdüler lan. Ya tank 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 biraz güzelleştirmesi lazım ortada.
Oğlum adamı öldürünceye kadar var ya. Canım çıktı lan.
Ha.
Thanks a bunch.
Oo abi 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 geliyor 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 geliyor. Baba baba nasıl sıkıyor ha ama. beş yüz beş yüz vuruyorum. İyi fena değil. Abo bunlar arada burada. Bunlar buradalar.
Erol. Ben elimden geleni yaptım. Kurtarmak için.
Tamam kanka yani o, o olmuyorsa da olmasın diyeceğim.
Şu an
Olmuyor yani. <laughs> Olmuyorsa da olmasın kanka. Adamlar ezdiler bizi yani.
The enemy killing spree.
Ya kötü kötü. Çok kötü oynadık ya.
Hayır ben Luck'tan oynayamadım ki bak şimdi.
İki tane tank var yani.
Luck geçtikten
Üç, üç tane tank var hatta yani. Ve tanklar da yani koruyamadılar bizi. İşin ilginç, çok ilginçti.
Deathmatch.
Evet. Kemal ne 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 alayım?
Choose your champion. Grover's my favorite.
O herkes bir şey alıyor. Tamam, ben de tank alıyorum o zaman.
Customize your champion.
sen zaten hep ne ya?
Abi ben hep maalesef yani kimse tank almayınca ben tank alıyorum. Ee, pip o pip piple oynamak <laughs> istiyorum.
Hadi lan ilk başta sen aldın.
Fakat piple oynayamıyorum çünkü birinin tank alması ve ötekilerinin e, healer almaması gerekiyor. Ben bakıyorum abi insanlara acaba ne yapacaklar diye. Ke
Oğlum demin, demin healer almadılar diye yırtınıyorduk.
ama biz
Sen de bir değişiksin.
ama tank da yoktu. Önceliğim tank abi. Yani bir en azından bir zırh almam lazım üstüme yani. Yani e, ne derler, üzerime çekiyorum işte. Millet bana sıkıyor yani.
Şimdi oyunu on dakika içerisinde bitirmemiz lazım Erol.
Mantıken.
Oyunun on dakikada bitmesi lazım.
<laughs> Ya bana bana söylüyorsun da abi ben de. Ha, başlıyor muyuz lan? Neredeyiz biz ya?
Evet. Gel buradan
Oğlum bu ne ya?
Battle has begun.
zıplayacağız.
Zıplıyor muyuz Kemal?
Oo.
Oo Kemal ne güzel zıpladı. Bir daha zıplıyor.
Buradan kazanır.
Neredesin lan? Helal be.
The battle is about to begin.
Kemal'e bak be. Yeşil yeşil bak. Oo. Oo. Ne yapıyorsun kanka? Al amına koyayım ben. Oo Kemal ilk kan.
Ama doğru yerleri bilmiyorum.
Ova. Kemal'e bak be. Ulan Allah'ına kurban senin Kemal. Vallahi kanka dikkat et bak o ona. O şeye dikkat et. O çok güzel bir atış yapıyor yani.
Burada var.
Kanka o şeye dikkat et. Bela felaket vuruyor yani.
Kafasına yiyeceksin anne.
Güzel atış yapıyor yani. Aa yakıyor beni.
O ne lan?
Aa elemana bak, oradan gelmiş ya. Biz de Kamil gibi buradan böyle bakıyoruz yani, herifler hep oradan şey yapacak diye. Kemal oynasan aslında güzel olacak ya. Biz hep yani eksik oynuyoruz sayende amına.
Biliyorum, geliyorum. Arkamdan gelmiş.
Enemy killing spree.
Aha onu da aşağı attım. <laughs> Adamı aşağı attım, o da beni öldürdü. Ben de onu aşağı attım Erol.
Kes kes. <laughs> Biri atladı aşağı.
Oğlum heal'ları güzel çalışıyor bunların.
Evet bence de.
Bizde heal yok. Aha bizim yanımızda Erol.
Biri indi ama o mu bilmiyorum. Aha!
Arkanda arkanda. Bana
Kanka o şeye dikkat et. O o Çinliye dikkat et. O güzel atıyor. Yani karakter Çinli. Oyuncusu Çinli değildir muhtemelen. <laughs> Yani git buradan, git buradan. Git.
aşağıda.
Kanka adamlar Allah'tan yani o kadar oynamıyor yani. Allah Allah razı olsun ki onlara yani. <laughs> Oyna, oynamıyorlar yani onlar. <laughs> Allah razı olsun, sağ olun arkadaşlar yani. <laughs> Baba.
Oğlum benim canını indirdiğim adama geliyorlar, bunlar vuruyorlar. Aha arkamızdan geliyor.
Verici vericiye yakalanmışım Kemal. Verici ne oluyor ya?
Salak kendini pat.
Has sikeceğim. O geldi Allah'tan üzerime.
Erol yandım.
<laughs>
Yandım ya, yandım ya, yandım.
Allah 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 Allah, gittim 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 gittim. Eyvah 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 eyvah. Eyvah eyvah. Dol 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 dol. Dol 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 dol.
Erol arkamızda.
Dul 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 vardı ya şeyin.
Çinli sağlık öyle indirelim bunu.
Ha bak bu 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 oğlan bu okla atıyor bak.
Oğlum niye kaldı çaldın lan oğlum adam?
Bu sıkıntı sıkıntı yani, ona dikkat et kanka. Oğlum bu nasıl bomba atmış buraya?
Oğlum Erol adamını çaldım.
Oğlum o nasıl bombaydı lan? Her tarafımıza bomba atmış.
Adamını çaldım.
Nasıl çaldım lan? Ha sen kesiyordun, ben mi aldım onu? Aa, pardon ya.
On kilo atlasın.
Bilseydim yani.
Bak yine aynı halt değil.
Allah Allah.
Erol.
Eyvah. Kemal, Kemal, help me. Kemal, bunlar beni doğuruyorlar Kemal. Lan.
Of.
Oh, bombalara bak. Şunları yani iki, bir, bir iki tane şöyle karşılasam güzel olacak yani.
Oha. Oha beni dışarı attı lan. Oğlum ben... <laughs> Erol beni adam dışarı attı oğlum.
Nasıl dışarı attı? Zıplattı mı yani? Ha burada burada var ya Kesi, burada Kesi diye karakter var ya. Kesi burada güzel çalışır ha. Kesinin bir tane skill'i var, zıplatıyor, uzağa atıyor, fırlatıyor.
Of.
Aldık mı? Ulan lan nasıl oynuyorum Kemal, değil mi ya?
Aldık.
Vallahi billahi harikayım ya.